Merhaba arkadaşlar. Bugün size müthiş bir hikayeden bahsedeceğim. Bir başka da işte bir matematikçiden bahsedeceğim. Bakın Gauss, Alman bilim adamı. 1777-1855 yıllar arasında yaşamış ve matematikçinin prensi olarak adlandırılmış bir kimse. Peki ne yapmış? Şimdi hikayeye gelelim. İlkokul sıralarında öğretmen son dersi yaparken bir işi olduğunu düşünüyor ve diyor ki ben öğrencilerime öyle bir soru sorayım ki onu yaparlarken benim çıktığımın farkına varmasın. Ve planını uyguluyor. Diyor ki çocuklar bana birden 100'e kadar sayıların toplamını bulunuz. O yıllar için oldukça zor bir soru tabii ki. Öğrenciler çözmeye başlıyorlar, çalışmaya başlıyorlar. O esnada öğretmen çantasını, eşyalarını toparlayıp tam dışarı çıkacakken kapıdan çıkacağı sırada bir ses geliyor içeriden. Öğretmenim buldum. Tabii işini gücünü bırakıyor. İmkansız diye düşünüyor o tarihlerde. Seslenen öğrenci de Gauss. 5050 demiş. Hemen işini iptal etmiş. Geriye dönmüş. Ne yaptı demiş Gauss. Anlat bakalım. Öğretmenmiş birden 100'e kadar sayıları toplayacağım düşüncesiyle bir de bunları diyor tersten yazdım diyor. Tara tara topladım. Bakın her terimin sonucu yani ikisinin toplamı 101. O halde diyor bu toplamları diyor ben bir düz bir de tersten yazarak topladım diyor. Kaç tane terim var diyor? 100 tane. O zaman diyor 100 ile 101'i çarptım. 2'ye böldüm. Çünkü tamamı istenmiyor. Birden 100'e kadar olan sayıların toplamı isteniyor. Bunları çıkarması gerekiyor. Dolayısıyla burada gerekli işlemler sonucunda hakikaten 5050 olduğunu birlikte biz de görmekteyiz. Daha sonra tabii matematikçiler bunu geliştirmişler ve şöyle bir kalıp çıkmış. İlk kalıbı böylece vermiş oluyorum. 1 artı 2 artı 3 artı artı n. Sonuncu terim ilk terim. O halde sonuncu terim buydu. Orada sonuncu terim kaçtı? 100'dü. Demek burası n çarpı n artı 1 bölü 2'den ibarettir. Buna bir örnek verelim.
1, 2, 3 artı artı 19 diyelim. En son terim kaç? 19. O zaman 19 çarpı 1 fazlası bölü 2 benim aradığım sayı olmalıdır. Gerekli kısaltmalardan sonra bu işlemin 19 çarpı 10 yani 190 olduğu rahatlıkla görülebilir. Burayı istediğimiz sayılara kadar götürebiliriz arkadaşlar. Şimdi ardından 2 ve 3. kalıbı size anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, şimdi az önce belirttiğim gibi 3 kalıp burada görülmektedir. Ardışık sayılar, ardışık çift sayılar ve ardışık tek sayı ile ilgili sonuçları bu arada vermek istiyorum. Önce birinciye örnek verelim. Ona 1A diyelim. Burada artı 49'a kadar gittiğini kabul edelim. Bakın n kime eşitmiş? 49'a. Kalıp nedir? Son terim çarpı bir fazlası bölü 2'den ibarettir. Bu işlemi rahatlıkla buradan bulabilirsiniz. Lütfen şimdi dikkat ediniz. Önce çarpma işlemi yapabilirim. Sadeleştirelim, böyle daha kolay olacak diye düşünüyorum. 5 kere 9 45. Elde var 4. 5 kere 4 20. 20 4. Yani olay bu. Her terimi ikiye bölersiniz arkadaşlar. Burada 1225 olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Bir tane daha verelim. O da başka bir sayıdan başlasın. Diyelim ki 7, 8, 9 artı nokta nokta artı 23 kabul edelim. Bakın bu kez birden başlamıyor. Nereden başlıyor? 7'den başlıyor. Olmayan terimler kimlerdir? Bundan öncekiler 6, 5, 4, 3, şöyle silelim onu. Hepsini yazmaya gerek yok. Bundan önceki terim 6'dır. O halde 23 çarpı 1 fazlası 24 bölü 2. Ama 6 ve daha sonrası yok. Yani onlar çıkarılacaktır. 6 çarpı 7 bölü 2 benim aradığım sonuç olmalıdır. Bunu da bulalım isterseniz. 2 ile sadeleştirelim. 12.
10 ile çarptık 230. Kolay çarpma. 2 ile çarptık 46. Bu bunun sonucu olacaktır. Eksi, şunlar kısa görüyorsunuz. 3 çarpı 7 olur. O halde bunları değerlendirirsek 276 eksi 21, buradan 21 çıkarsa 255 aradığımız sonuç bulunur. Sevgili arkadaşlar, şimdi ikinci kalıba örnek veriyorum. 2A diyelim. Öncelikle şunu açıklamak istiyorum. Bakın buradaki terimlerin her birinin iki katı var. O halde ben bunu 2 ile çarparsam bakın doğrudan doğruya bunu yakalayabiliyoruz. Şimdi 2 artı 4 artı 6, bakın en az 3 terim yazılır. Artı nokta nokta artı, buradaki sayının mutlaka çift olması gerektiğini bilmelisiniz. Diyelim ki 24. O zaman bakın 2n kime eşitmiş? 24'e. O zaman onu yapıyorum. 2n eşittir 24'ten n'in burada 12 olduğu görülüyor. O zaman 12 burada yerine koyarsam arkadaşlar 12 bir fazlası 13, onun sonucu da 156 olarak bulunur. Bir örnek daha vermekte yarar var. 2b diyelim. 2'ye ait olduğu belli olsun. O da şöyle olsun. 10, 12, 14 nokta nokta artı, fazla büyütmeye gerek yok. 30 olduğunu kabul edelim. Burada ilginç bir şey var arkadaşlar. Bakın 2'den başlamıyor. Nereden başlıyor? 10'dan başlıyor. Demek ki bundan önce kim var arkadaşlar? 8 olduğunu unutmamak lazım. Burada son terim 8, burada 30. O halde ben yine aynı şekilde burada 2n eşittir 30 dersem burada n'in 15 olduğu görülür. O zaman burası ne olur? 15 çarpı 16 olur. Ama 8 ve gerisi yok. O zaman bunu da 2m diyelim. 8'den. Buradan m kaç çıkar? 4 çıkar. Demek ki olmayan terimler 4 çarpı 5 olmalıdır. Bunu çarparsak 16'nın yarısı 8. Demek ki 240 eksi 20, yani benim aradığım sonuç 220 olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, şimdi üçüncü kalıba örnek veriyorum.
3A diyelim yine. 1 artı 3 artı 5 artı nokta nokta artı 19 diyelim. Buraya koyacağım sayının mutlaka tek olması gerektiğini herhalde anlamışsınızdır. Şimdi 2n eksi 1 en son terim. Burada en son terim kimdir? 19'dur. O halde bir işlem yapmak gerekiyor. 2n eksi 1 eşittir 19'dan arkadaşlar. Buradan 2n eşittir 20. Demek ki n eşittir 10 olmalıdır. Peki ne olacak? Karesi. Yani 10'un karesi eşittir. Bu işlemin sonucu 100'dür arkadaşlar. İsterseniz deneyebilirsiniz. Bir örnek daha veriyorum. Bu kez biraz daha değişik olsun. Şöyle ki 13 artı 15 artı 17 artı nokta nokta artı 29 olsun. Şimdi dikkat ederseniz burada en son terim belli. Yazıyorum. 2n eksi 1 eşittir 29'muş. Buradan 2n eşittir 30. Yani n'in 15 olduğu görülür. O halde buraya devam edecek olursam arkadaşlar bakın şöyle. 15'in karesi olacaktı. Ama olmayanlar var. En son olmayan kimdir? 11'dir. O halde ben de bunu aynı şekilde değerlendiriyorum. M olarak değerlendiriyorum. Kaça eşitti? 11'e eşitti. Buradan 2m eşittir 12 olacağından m'in 6 olduğu görülüyor. O halde burası 6'nın karesi çıkar. Şimdi daha önceki derslerimizde iki kare farkını görmüştük. O halde şunu kullanabiliriz. Gerçi sayılar küçük ama yine de kullanalım. 15 eksi 6, 15 artı 6, yani bir başka. Arkadaşlar az önce oluşturduğumuz 3 kalıbı artık bundan böyle tek bir kalıpla ifade edeceğim bakınız. Ama AN nasıl bir dizi? Aritmetik. Aritmetik ardışık terimler arasındaki fark aynı olan dizilerdir. Birinci terim, ikinci, üçüncü, n'inci terim. Buna isterseniz ardışık, isterseniz ardışık çift, isterseniz tek, hepsini uygulayabilirsiniz. Şu arada bir K sayısı tanımlanmış bakınız. K sayısı herhangi ardışık iki terim arasındaki farktır. Tabi pozitif veya negatif fark etmez o. Yani bu artan bir dizi olduğunu kabul edelim. Bu ise terim sayısı. Şimdi buna örnek vermek durumundayım. Artık dediğim gibi daha önce verdiğim ilk 3 kalıbın kullanmasına gerek kalmaz. Söz gelimi 2 artı 5 artı 8 artı nokta nokta artı Diyelim ki 65. Bakın kaçar kaçar artıyor terimlerimiz. Üçer üçer. O zaman K sayısı ortaya çıktı. K sayısı arkadaşlar 5'ten 2'yi ya da 8'den 5'i çıkardığınız zaman burada 3 olduğunu göreceksiniz. Yani kaçar kaçar artıyormuş? Üçer üçer. O halde şu kalıpta onları yerine koyabiliriz. Burada A1 nedir? Bakın bu A1'dir. Bu da AN'dir. Yani son terim. AN. O halde uygulayalım. 65 artı 2 çarpı 65 eksi 2, iki kare fark gibi düşünebilirsiniz. Artış sayısı, katsayısı 3'tür. Artı 3'ü koyduktan sonra bakın şuradaki 3 sayısını 2 ile çarpmamız yeterlidir. Yani katsayısı yerine gelmiş oluyor, 3 gelmiş oluyor. Ve bunu düzenleyelim. 67, şurasını yaptığımız zaman ne kalır? 68, 66 kalır. Bölü 2 çarpı 3 aynen yazıyorum. Daha rahat kısaltabilmek adına. 3'e bölersek arkadaşlar burası ne olur? 22 olur. 2'ye bölersek burası 1 olur. Burası 11 olur. Ha, demek ki 11 çarpı 67 benim aradığım sonuç olmalıdır. Bakalım şimdi 11 ile çarpmanın kolay yolu vardı. Birler basamağını aynen yazıyoruz. İkisinin toplamı 13. Elde var 1. 6 burada var 7. Demek ki benim aradığım sonuç 737'ymiş. Arkadaşlar bununla ilgili son örneği vermek istiyorum. Bu kez şöyle olsun. 5 artı 9 artı 13 artı nokta nokta artı. Şimdi dikkat ederseniz burada dörder dörder artıyor bakınız. <clears throat> Ben dörder dörder yürüteyim. 17, 21, 25, 29, 33 olduğunu kabul edelim. Çünkü mantığa uyması lazım. Bunu arıyoruz. O halde ne yapacağız şimdi bakınız. Burada A1 belli. A1 belli. AN de belli. O halde kalıba uydurursak ki şurada görmektesiniz bakın. Hemen devam ediyorum. Son terim 33. İlk terim 5. Yine 33 eksi 5 artı, şimdi artış katsayısını bulalım. K demiştik ona. 9 eksi 5 yani bir başka deyişle 4 olmalıdır. O halde şuradaki 4'ü koyduktan sonra Paydaya da 2 çarpı 4 demekle işimizi bitireceğiz. Peki devam edelim bu işleme bakalım. Burası ne yaptı? 38 çarpı burada 37 yani 32 kalıyor. Yine 2 çarpı 4 diyelim. Kısaltma kolay olsun. 4'e böl 8. 1. 2'ye böl 4. O halde burası 38 çarpı 4 olmalıdır. Yani sonuç itibariyle 4 kere 8 32, 4 kere 3 12, 3 daha 15. Bu işlemin sonucu 152'dir arkadaşlar. Bir şey daha var. Acaba kaç terim var? Terim sayısını buluyorum bakın şimdi. En son terim 33. Kimi çıkarıyorum? 5'i çıkarıyorum. Kaça bölüyorum? 4'e bölüyorum. O halde bir de 1'i eklemek gerekiyor. Bakın şurada bir sayısı var. Bu terim sayısını verecektir. Bunu düzenlersek 28 bölü 4 artı 1 yani 7 artı 1 eşittir 8 tane terim olduğu görülür. Peki kontrol ediyor şimdi bakınız. Burası zaten belli ilk üç terimi. 4 eklersek 17. 4 eklersek 21. 4 eklersek 25. 4 eklersek 29. 4 eklersek arkadaşlar bakın yakalıyoruz bunu. O halde sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane terim olduğunu buradan görmüş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimde dizilere bir giriş yapmış olduk. Temel oluşturduk burada. İlerleyen süreçte bunlarla ilgili ayrıntılı örnekler yapacağız. Ama iyi bir yapı olabilmesi için temelimizin çok iyi olması gerekiyor. Bunu da Gauss'a borçluyuz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.